Orhun yazıtları, Türklerin bilinen ilk alfabesidir. Göktürkler tarafından yazılmış yapıtlardır. Milattan sonra sekizinci yüzyılda dikilen bu taşlar yalnızca tarihe değil, Türk milletinin ruhuna kazınmış birer destan niteliğindedir. Bilge Kağan, Kültigin ve Tonyukuk'un adına dikilmişler, onların sözlerini taşlara işlemişlerdir. Yazıtlar bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Moğolistan'da Orhun Vadisi'nde bulunmuşlardır. Bir düşünün. O dönemde ne kağıt ne de modern bir teknoloji vardı. Ama Türkler seslerini binlerce yıl öteye duyurmayı başardı. Orhun Vadisi'nde yükselen bu yapıtlar tarihe meydan okuyan birer haykırış gibidir. Bu yazıtlar sadece tarih değil, bir medeniyetin varoluşunun simgesidir. Orhun yazıtlarına baktığımızda taşlara kazınmış bu sözler yalnızca bir milletin hikayesini değil, aynı zamanda özgürlük ve bağımsızlık ruhunu anlatır.
Ey Türk! İşit! Üstte mavi gök basmasa, altta yağız yer delinmese, senin ilini, senin töreni kim bozabilir?